Herkese merhaba, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Atina'dan sesleniyorum. Şu anda e, Pani Tepesi'nin en yüksek noktasındayım. Eğer buradan düşersem hakkınızı helal edin. <laughs> Çünkü gerçekten buraya çıkana kadar biraz zorlandım. Şu karşıda gördüğümüz e, büyük alan eski havaalanı. E, son senelerde e, burası e, yeniden inşa edilecek e, ve burada bir ufak şehir kurulacak. Piyasanın beklentisi burada yapılacak şehirden sonra bu çevrenin fiyatının değerleneceği yönünde. Herkesin beklentisi bu. Bana göre çok doğru bir beklenti değil. Çünkü kısa vadede burada yapılan evler daha çok tercih edileceği için bunun yanındaki semtler o kadar fayda sağlamayacak diye düşünüyorum. Ama orta vadede bir faydası mutlaka ki olacak. Burası dediğim gibi Pani Tepesi. Burada manzara müthiş. Glifada tarafı şurası. Şu tarafta Pire tarafına bakıyor. Çepeçevre Atina'yı görebileceğiniz, üç yüz altmış derece görebileceğiniz bir tepe. Buranın, burada başka tepeler yok. Dolayısıyla burası manzara açısından değerli. Eskiden buraları bostan alanlarıymış. Burada ürün ekiliyormuş. Burası da gerçekten fertil, iyi bölgelermiş. O yüzden burası değerliymiş. Alt, alt taraf, deniz tarafı çok fazla hasılat alınamadığı için o kadar değerli bölgeler değilmiş. Alimos bölgesinde Pani. Daha önce söylediğim gibi burası çok eski bir bölge. Akropol kadar eski bir bölge. Buranın inşası bin dokuz yüz kırk senesinden sonra başlamış. Atina'daki zengin Atinalılar yazlıklarını buraya getirmişler ve yavaş yavaş ana arter noktalarına yakın e, iş yerleri açılmaya başlamış. E, Alimos bölgesi aslında bir göçmen bölgesi. Bu Türkiye'deki Kalkan'dan gelen e, Rumların ilk yerleştiği bölge.
Alimos'la ilgili söylenecek çok fazla şey var. Bunları tek videoda değil de birçok videoya bölmek istiyorum. Pani bu bölgelerin içinde, Alimos bölgesinin içindeki Pani bölümü çok değerli bir bölüm. Burada hep müstakil evler var. Yüksek binalar yok. Ve zengin, yine zengin Atinalılar burada oturmayı tercih ediyor. Neden burada oturmayı tercih ediyor? Çünkü hem şehrin içindesin hem sanki bir köyde imiş havası veriyor. Bakın bu yeni mesela şuradaki villalar. Çok büyük park alanları var. Pani böyle bir bölge. Bu emlakçılar, emlak danışmanları ve internette çok fazla belirtilmeyen, konuşulmayan bölgeleri göstermeye çalışıyorum. Çünkü herkesin herkesin takip ettiği yerlerden uzak kalmaya çalışıyorum. Şunu bilin, Atina'da bildiğiniz semtlerin dışında çok fazla güzel ve yatırım anlamında daha, daha karlı olan, olan bölgeler var. Atina sadece Glifada, Faliro, Monastiraki Plaka değil. Bir sürü semt var. Ne olur o bölgelere yapışıp da kalmayın. Biraz kafayı yukarı kaldırıp başka neler var diye bakmak lazım. Doğrusu budur. Bu videoma burada son veriyorum. Çekim kalitesi için özür dilerim. Burada amacımız bir fikir vermek. Profesyonel bir çekim, çekim yapmak değil. Mesajın da aşağı yukarı ulaştığını düşünerek videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz.